Balkonunuzdaki süper güç yaban mersini. Sadece bir avucuyla hafızanızı güçlendirebileceğinizi, vücudunuzu bir zırh gibi koruyabileceğinizi ve aynı zamanda inanılmaz bir lezzet patlaması yaşayabileceğinizi söylesem, bu yaban mersininin vaadi. Peki neden bu kadar insan bu süper gücü kendi balkonunda yetiştirmeye çalışıp sonunda bu hüzünlü manzarayla karşılaşıyor? Sizi temin ederim, sorun ne sizde ne de bitkinin kendisinde. Cevap çoğumuzun bilmediği toprağın içindeki küçücük bir sırda gizli. Bu videoda yaban mersininin süper güçlerini ortaya koyacak ve balkonunuzdaki o büyük meydan okumanın sır perdesini tamamen aralayacağız. Süper gücün bilimsel kanıtları. Yaban mersininin süper gıda denmesi bir pazarlama taktiği değil, bilimsel bir gerçek. İşte yaban mersinin en önemli 3 süper gücü. 1. Antioksidan zırhı. Ona o harika mor rengini veren antosiyanin adlı pigmentler vücudun paslanmasını önleyen bir zırh gibidir. Orak skalası denen bir testte antioksidan kapasitesi en yüksek meyvelerden biridir. Bu daha genç ve daha sağlıklı hücreler demektir. Beyin ve göz sağlığı. Üniversitelerde yapılan araştırmalar, yaban mersinini düzenli tüketenlerin öğrenme kapasitelerinde ve hafızalarında artış olduğunu gösteriyor. Aynı zamanda kan damarlarını koruyarak kalp sağlığını destekler ve gözlerimiz için hayati olan pigmentleri güçlendirerek daha keskin bir görüşe yardımcı olur. 3. Vitamin ve lif deposu. Bir avuç yaban mersini günlük C vitamini ihtiyacımızın neredeyse 1/4'ünü karşılar. Yüksek lif oranıyla sindirim sistemimizin en iyi dostlarından biridir. Adeta doğanın tasarladığı lezzetli bir sağlık kapsülü gibidir. Balkondaki meydan okuma. 3 kritik sır. Gelelim o can alıcı soruya. Neden benim yaban mersinim kurudu? En büyük sır asitli toprak takıntısı. Neden mi bu kadar takıntılı? Çünkü yaban mersini demir gibi hayati mineralleri sadece asidik ortamda çözerek alabilen gurme bir bitkidir. Yaban mersini normal saksı toprağına dikmeniz aslında onu lüks bir restorana oturtup sadece ekmek ve su vermek gibidir. Bu nedenle özel asitli torf karışımları şarttır. Gizli düşman musluk suyu. Bu en tecrübeli bahçıvanların bile düştüğü bir tuzaktır. İstanbul gibi şehirlerdeki musluk suları genellikle kireçli, yani alkalidir. Siz asitli bir toprak hazırlasanız bile her sulamada toprağın pH dengesini yavaş yavaş bozar ve bitkinizi zehirlersiniz.
Çözüm mümkünse yağmur suyu veya klimaların dış ünitesinden akan saf suyu biriktirmektir. Veya sulama suyunuzu birkaç damla sirke veya limon ekleyerek asitleştirin. Bu detay her şeyi değiştirir. Başarının anahtarı doğru komşu. Yaban mersini kendi kendini dölleyebilir. Ama en iyi ve en bol meyveleri yanına farklı bir türden komşu dikildiğinde verir. Yani saksılarınıza iki farklı yaban mersini fidesi dikmek, arıların çapraz tozlaşma yapmasını sağlar ve hasadınızı 2'ye hatta 3'e katlar. Gördüğünüz gibi yaban mersini yetiştirmek zor değil. Sadece doğru bilgiye sahip olmayı gerektiriyor. Ekim yapmak için en doğru zaman olan sonbaharda bu maceraya birlikte atılacağız. TerraWorks olarak bu 3 kritik sırrı ve daha fazlasını toprak hazırlığından fide seçimine kadar adım adım uygulamalı olarak göstereceğimiz kapsamlı bir rehber hazırlayacağız. Kendi süper gıdanızı en doğru şekilde yetiştirme yolculuğuna bizimle birlikte başlamak ve o büyük sonbahar rehberini kaçırmamak için şimdi kanalımıza abone olun ve o küçük zil ikonuna tıklayarak bildirimleri açın. Sonbaharda toprağın başında görüşmek üzere. Hoşça kalın.